Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Türkiye İsrail'e karşı oynuyoruz.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar ilk düdük geldi ve maç başladı.
Şimdi Türkiye oyuna başladı. Şimdi Hakan Çalhanoğlu, pası Mert Müldür.
Bir ara pası denemesi.
Ara pası, yanlış ara pas şimdi Abdülkerim Bardakçı.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Cenk Tosun şimdi.
Defansın arkasına geçebilir.
Cenk Tosun.
Kaleci için çok da zor değildi.
Uzaktan bir şut şimdi Perez. Kurtardı topu. Arda Güler şimdi aldı topu Arda Güler.
Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler.
Arda Güler vurdu, gol.
Gol!
Gol gol gol. Arda Güler.
İşte top gidiyor. Orada top için gerçek bir mücadele var.
Şimdi Abdülkerim Bardakçı araya girdi. Faul.
Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok.
Şimdi İspanya kaleci aldı topu. Pası Cenk Tosun. Cenk Tosun iki kişinin arasından geçti.
Topu ileriye taşıyor.
Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun pas vermiyor Kenan Yıldız'a.
Maçın ilk 15 dakikası iki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor.
Cenk Tosun vurdu kaleci.
Kaleciden harika bir öngörü.
Cenk Tosun şaşırdı, nasıl kurtardı o şutu dedi. Cenk Tosun uzaktan bir şut dışarı.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı. Hedef atmaya çalışıyor.
Perez. Pas hatası yine bizden bu kez Lav.
Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor.
Cenk Tosun şimdi İrfan Kahveci. Pası Cenk Tosun. Kenan Yıldız. Ara pas.
İyi bir ara pası.
Arda Güler. Arda Güler uzaktan bir şut.
Muhteşem bir kurtarıştı.
Kaleci Perez.
Pas verecek alan arıyor.
Yunus verdi altı topu İrfan Kahveci şimdi ama pas hatası.
Zamanında müdahale.
İrfan Kahveci pası Barış Alper Yılmaz.
Öne doğru vuruyor.
Ara pası şimdi Cenk Tosun'a.
Ara pası deniyor. Güzel bir temizlik.
Cenk Tosun. Cenk Tosun.
Kaleciyle göz göze geldi.
Vurdu gol.
İçeride.
Cenk Tosun. Gidiyoruz.
Skor şu anda 2-0.
2-0.
Topu ileriye taşıyor.
Cenk Tosun ara pas.
Güzel bir ara pası.
Kenan Yıldız'a. Şimdi Kenan Yıldız. Pası Cenk Tosun.
Gole gidiyor.
Cenk Tosun savunma. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Hakan direkt.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Direkt şimdi Barış Alper Yılmaz dışarı.
Direkten döndü. Yine de denemeye değerdi.
Neler oluyor? Neler oluyor? Neler?
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Şimdi Kenan Yıldız. Ara pası Hakan Çalhanoğlu uzaktan bir şut.
Arapası gönderiyor. Üst düzey harika bir kurtarış.
Dönen top ama değerlendirmedi. Şimdi Barış Alper Yılmaz.
Ceza sahasından vuruyor.
Barış.
Kaleci nispeten rahat durumda.
Olmadı Barış Alper Yılmaz.
Bu bir taç atışı.
Taç atışı Türkiye'nin kullandı şimdi.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Cenk Tosun.
Kaleci tarafından reddedildi.
Cenk Tosun kaleci geçemiyor. Türkiye'de İsrail'in kalecisini.
Uzun pas. Defansın arkasına geçebilir. Maçın ilk yarısı tamamlandı.
İlk yarısı bitti arkadaşlar. 2-0. Arkadaşlar yanlışlıkla özür dileriz. Neler oluyor diyeceğime öyle bir şey dedim. Lütfen özür dileriz.
Şu anda ikinci yarı başlıyor.
Cenk Tosun preste. Hakan Çalhanoğlu araya girdi.
Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar.
Sarı kart.
Sarı kart.
Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Ivanovic.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Ara pasını iletiyor.
Arda Güler'e harika bir ara pas.
Birebir de iyi oynuyor.
Arda Güler. Şimdi Arda Güler kaleciyle baş başa.
Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler.
Arda Güler.
Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor.
Gol. Gol gol gol. Arda Güler 3-0.
İşte top gidiyor. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi.
Cenk Tosun. Ara pası Kenan Yıldız. Geçemedi daha iyi Kenan Yıldız.
Serbest vuruş.
Faul.
Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli.
Cenk Tosun preste. Arda Güler aldı topu şimdi pres.
Şimdi kaynağı kesti.
Kenan Yıldız.
Arapası gönderiyor.
Kenan Yıldız.
Topu ileriye taşıyor.
İrfan Can Kahveci şimdi aldı topu.
Bu çok kaliteli bir durdurma. Sarı kart çıkıyor.
Sarı kart İrfan Can Kahveci'ye.
Oyuncunun itirazı yok. Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
Edin Daja. Cenk Tosun şimdi preste Cenk Tosun. Cenk Tosun aldı şimdi.
Maçın 3'te 2'si tamamlandı.
Ara pas Kenan Yıldız.
Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor.
Ara pası Kenan. İrfan Can Kahveci.
Kötü bir karar verdi.
Ne yaptı? İrfan Can Kahveci taç.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Şimdi İrfan Can Kahveci aldı topu. Arda Güler. Ara pası Cenk Tosun'a.
Arabas.
Cenk Tosun burada savunma.
Sert bir şut.
Şimdi Barış Alper Yılmaz da top kaptırdı topu.
Skor şu anda 3-0.
Arda Güler şimdi. Pası Cenk Tosun'a. Cenk Tosun gol!
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol sayısını 2'ye çıkarıyor.
Gol gol gol! 4-0.
Tekrar. Sert bir şut.
Arda Güler.
Yine mükemmel bir hat-trick.
Arda Güler. Arda Güler. 5-0.
İşte top gidiyor.
Cenk Tosun. Cenk Tosun. Şimdi İrfan Can Kahveci.
İyi savunma.
Pası. Pas vermedi İrfan Can Kahveci.
Birebir de iyi oynuyor.
Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun.
Defansın arkasına geçebilir.
Vurdu uzaktan bir şut.
Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Perez.
Cenk Tosun. Cenk Tosun.
Sert bir şut.
Cenk Uzaktan bir savunmasını Barış Alper Yılmaz.
Bir fırsat.
Barış. Barış Alper Yılmaz.
Gol! Gol, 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 gol.
Barış Alper Yılmaz.
Tekrar.
6-0. Ara pası Kenan Yıldız'a geçirmedi.
Mükemmel savunmayla atağı durdurdular.
Korner kaybetti Kenan Yıldız şimdi Kenan Yıldız. Kenan Yıldız uzaktan bir şut.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Kaleci Perez.
Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun. Beğeni atmayı unutmayın. Şimdi Barış Alper Yılmaz.
Açık alana ve net görüş açısına gidiyor.
Barış olmadı. Kenan Yıldız.
Sert bir şut.
Kenan Yıldız.
Ve top ağlarda. Seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Kenan Yıldız. 7-0.
İşte top gidiyor.
96-7. Arda Güler şimdi aldı topu ama pas hatası şimdi Arda Güler.
Tam zamanında bir müdahale.
Arda Güler.
İçeride mi?
Şimdi Cenk Tosun.
Bu vuruşta çok fazla güç var.
Şimdi
Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi.
Evet. Sayı yedek yapıyor sayı.
Uzun oynayarak başlatıyor.
Cenk Tosun pası şimdi Barış Alper Yılmaz.
Topu ileriye taşıyor.
Barış Alper Yılmaz. Uzaktan bir şut.
Güzel kurtardı.
Kaleci Perez ve ikinci yarı bitti.
Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldı. Ne olursa olsun kaybeden takımın aldığı skor oldukça hayal kırıklığı yaratıyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.